Arkadaşlar, Kuzey'in doğum günüydü ya. Kübra ablamız ve Muhsin abimiz bize hediye almış.
İkimizin doğum günü.
Evet, ikinizin doğum günü. Şimdi hediyelerinizi açma zamanı. Durun, durun sakin, sen bunu aç bakalım.
Baba benim. Vay.
Sen de bunu aç bakalım.
Evet.
Tamam, hadi açın bakalım hediyelerinizi. Açın. Ne hediye? <gasps> Harika.
Ben de en büyük şey çıktı.
Bakayım. Bakayım kızım, göremedim.
Paket.
Ay, tam masalımın sevdiği lol bebek.
Ya.
Harika. Kızım resim yapmayı da çok seviyor.
Tabii ki kuzeyinki daha çok.
Sen de aç bakalım. Hepsini ikiniz oynayabilirsiniz. Tamam mı çocuklar?
Ama bunu açamıyorum.
Gö- Açarsın, bir deneyelim birlikte. Dur bakalım.
Çok güzel.
Oo, Legoların. Çok güzel oynarsınız çocuklar bu Legolarla. Bir dakika bakalım şimdi açılacak.
Ben iyi bir şey yapabilirim onlarla.
Evet, çok güzel şeyler yaparsınız. Bir dakika, zorlanıyorum şu anda. Buradan açılıyor anneciğim, durun. Ne diyor? Ha, şunlara bastıracağız. Evet. Şimdi açın bakalım, dur. Dur dur dur, sakin sakin. Aç bakalım.
Aa, çocuklar okulda da öyle şeyler var.
Aa! Evet, Legolar. Bir bakalım, bir bakalım.
Ama açma.
Tamam, açmayız açmayız, dağılır zaten. Daha sakin bir yerde, masa üstünde açarız bunları. Aa, çok güzelmiş. Kuzey şuna bakayım.
Ağacını açıyorum bunları.
Kuzey şuna bakabilir miyim?
Anne. Bak.
Oo, bayıldık. Senin <gasps> masal, pastel boyaların da harika.
Sıra benim.
Çok güzel resimler yaparsın anneciğim.
Kim?
Bakalım. Bakalım, durun.
Ben de yapabilir miyim?
Tabii ki yapabilirsiniz.
Ben oynamayacağım.
İkiniz de yapabilirsiniz. İkiniz de oynayabilirsiniz.
Benim de şeyimi yapamam.
Çok güzel. Defterini yapamaz ama boyalarını kullanabilir. Sen de kardeşin legolarını kullanabilirsin.
E tabii ki de kullanacağım.
Çok güzelmiş. Kutusuna bakalım.
Ben peki. Aa, insan bile yapabilirim.
Bakın bir şehir yapılıyormuş. Evet, insan, şehir. Çok güzelmiş. Bayıldık. Hadi şimdi hem boya yapıp hem legoları yapalım. Arkadaşlara da hoşça kalın diyelim.
Hoşçakalın. Ben güzel en iyisini yapın.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Görüşürüz.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Öpüyorum.